Miyim? Tamam, bir göstereyim arkadaşlara. Bir fotoğrafını çekeyim lütfen. Çok güzel görünüyorsun ya Berkay ya. Çok şeker. Senin var ya, iki yaşındayken, bir buçuk iki yaşındayken hep bununla geçiyordu bütün yazın. <laughs> Bütün yaz sen bunu takıyordun başına. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Biz neredeyiz? Neredeyiz? Söyle bakalım.
İstanbul.
İstanbul'dayız arkadaşlar. Ee, Topkapı Hilton Otel'deyiz. Ve bir, buradan havuzda yüzmeden buradan gitmeyeceğiz diye kendi kendimize söz verdik. Oo, sen hazırlamış bile Elif. Mayosunu hazırlamış bile. Tek seçenek mi var?
Evet.
İkinci seçenek yok mu? Aa, Lera başka mayo getirmedin mi? Bu, bunu ben hiç görmedim bu mayoyu ya. Ne zaman aldık biz bunu?
Yaz yeni
Yazın mı aldık? İyi hadi o zaman giy gel. Tamam hadi. Abla giysin mayosunu. Oo, sen mayoyu giymişsin bile bakıyorum. He?
Makven.
McQueen. Tamam hadi sen de giyin de gidelim bakayım.
Ben de işte.
Oo tamam, çok güzel oldun da aşağıda yalnız bone, bone alacağız.
Evet, o yüzden
Ta- tamam sana da var, senin de var ya işte. Gideceğiz şimdi aşağıya, sen de yüz. <laughs> Berkay, bot, botla havuza giden ilk ilk adam sen olacaksın. Hadi mayo nerede senin? Aa, Berkay havuza girmeyecek mi o zaman? He?
şey içinde.
Mayo nerede? İçinde. <laughs> O seninki de içinde. Tam böyle dışarıya gezmeye gider gibisiniz ama arkadaşlar havuza gidiyoruz aslında. Botlarla havuza giden ilk ekip biz olacağız hadi. Dışarıdaki rüzgarı duyuyor musunuz?
Evet.
Çok feci bir rüzgar var arkadaşlar. Bugün İstanbul'da rüzgar, fırtına gidiyor. Bu sefer kesin geldik.
Geldi.
Bir tanesi Berkay'ın onun. Al Berkay, hiç hoşuna gitmeyecek bu ama al bakalım.
Yiyelim mi?
Berkay. <laughs> Yok yok, burada içsin zaten. Yok. Ben, ben size bir şey... Bone?
Ve
Bez mi bone? Hı. İşte sadece saç falan düşmesin diye. Aa, havuzda birileri var vallahi. Yoksa burada mı dursaydık yoksa? Oo, sese bak çok... <laughs> Yok Berkay, orası alçak değil, sana öyle geliyor. Orası normalde yüksek, bayağı derin. Senin öbür taraf sana da aldım bak, istiyor musun bone? Ama Berkay'a bunu giydirebilir miyiz bilmiyorum. Takar mı sence boneyi? Bence giyer ya. Dur sonra sonra. Şimdi ısrar edersek giyeyim. Oo, şey Berkay gitti bile, baksana.
evet.
Hadi biz de gidelim mi oraya? <laughs> Hayır yok yok, bir şey yapmayacağım ya, merak etme. Evet Berkay vazgeçtik, biz de burada gireceğiz havuza. <laughs> Tamam iyi hadi burada gir. Nasıl? Sıcak mı? Berkay yapma oğlum ya, her tarafı ıslatma ya. Sıcak mı su?
Yani.
Nasıl, güzel mi Berkay? Boneyi takacağını pek düşünmüyordum ama. Nasıl ikna oldu da boneyi taktı? Nasıl? Sıcak mı? <laughs> Ee, benim de giresim geldi. Acaba ben de mi gidip mayo giyip gelsem Elif? <laughs> Hadi Berkay, hadi büyük havuza girelim gel.
Gel gel.
Gel büyük havuza girelim. Yok yok. Gelmez gelmez o.
Hadi gel.
Anne, anne gelsin de sen annenin yanında otur. Şimdi abla duramıyor burada. Şu anda yirmi sekiz derece su gösteriyor. Ya içerisi yirmi dokuz dereceymiş, suyun sıcaklığı yirmi sekizmiş ama bence değil. Bence daha mı soğuk burası?
Hayır, burası daha sıcak.
Daha mı sıcak? Aa evet.
Burası daha sıcak.
Burası daha sıcak gerçekten. Aslında çocuk havuzunun daha sıcak olması gerekmez mi, değil mi? Sence burası Baride Otel'den uzun mu kısa mı?
Aa, bakalım.
Hadi ölçelim.
Hayır, yirmi değil.
Değer çünkü bak orada yazıyor bir, bir metre kırk santim. Demek ki belki burası biraz daha alçak olabilir. Çok pratik hızlı yüzme şekli. Ha? Bravo. <laughs> Ben bu şekilde atladığım zaman çok seviyorum. Burada da değiyor mu? Burada da değiyor mu ayağın?
Evet.
Şu anda değiyor mu? Aa, nasıl oluyor? O zaman bir kırk da değil. Gerçi bak jacuzzi. Aa, burada jacuzzi varmış Elif. Burada jacuzzi varmış. Bak. Aa, burası jacuzzi'ymiş. Şu alan. Gelsene buraya. Gel gel sana bir şey göstereceğim gel. Gel gel. <laughs>
Çalışıyor mu?
Bilmiyorum ki.
Aa, ışık kapandı.
Aa, çalışmıyor.
Ama yeşil düğme var.
Aa, çalışmıyor. Işık yandı. <laughs> Kırmızı ışık yandı Berk Elif.
Bekle, ben de vereceğim.
Çalışmıyor değil mi? Işık değişti sadece.
Rengi değişti.
Ama jacuzzi çalışmadı. Aa, o altta beyaz bir düğme var. O ne? Alttaki düğme ne Elif?
Hayır.
Ha, o düğme değil mi? Ha, onun kapağı o. Jacuzzi belki başka bir yerden kapalıdır. He? Yavaş yavaş kızım, kafanı vurursun. Kafanı vurursun oraya. Dar burası, çok öyle geniş değil. Onu yapacaksan dikkatli yapman lazım. Ama çok güzel görünüyor ışığın içinde. Burası daha mı sıcak, daha mı soğuk?
Bilmem, aynı.
Aynı mı?
Ama küçük.
Evet. Oradan, oradan atla böyle bunun altından geç.
Dikkat et, ben sana göstereyim.
Derin değil değil mi? <laughs> Evet, o şekilde yumuşak giriş yapacaksın. Bravo.
Gene ama girmiş oldun yani havuza. Yani ben bilmiyorum, şöyle göstereyim, bir otuz metre falan olsa on beş saniye, on beş saniyede gidersin.
Sürprizini alma, tamam mı?
on beş saniye.
Baba şeker...
Çok mu kısa söyledim yoksa ya?
Hayır baba bak şekerciye gideceğiz ya.
Ne?
Şekerciye gideceğiz ya, orada beş istediğim şeyi al.
Tamam oldu. Şekerci Cafer'e gideceğiz arkadaşlar bugün. Elif onun pazarlığını yaptı. Oradan beş parça şey alacak. Tamam, on beş saniyenin altında gidersen ama. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tam on beşte geldin. İnan bana tam on beşte geldin.
Sayılır, sayılıyor mu?
Hayır sayılmaz tabii canım. on beşin altında gelmen lazımdı. Kesinlikle sayılmaz. Yani şu anda şu anda kazandığını sayamayız ama on beşin altında gidersen kazanabilirsin. Bence biraz beklemen lazım ki o zaman yetişebilirsin. Tamam. on beşin altında olması lazım. Yani on dörtte gitsen bile sayabilirim. Tamam mı? iki, üç. Bence bu sefer biraz daha iyi girdin Elif. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üçte geldin. <laughs> Vallahi bravo. Ama ne fark etti? Demek ki bak biraz daha kulaçlı, kulaçlarını büyük atarsan gelebiliyormuşsun.
Bak şöyle yap.
Tamam. Tebrik ediyorum.
Elimi şöyle avuçta açtım.
Elini biraz daha büyük mü aldın? <laughs> Pelikanların şeyleri gibi.
Öyle yaptım bak şöyle. Kucaklarım gibi.
Ben ama tahmin etmiyordum yani. Gerçekten iyi bence. Çünkü burası büyük, dar bir yer değil. Evet, tam atlarken çekeceğim. üç. Çok güzel göründü. Çok güzel atladın. Hadi.
Bunlar benim umurumdan değil.
Hadi takla atsana hadi burada. Şöyle hop diye böyle ters, tersten döneceksin.
Nereden burada mı?
Yok ben görmem. Tamam doğru söylüyorsun. Bu yandan böyle. Ama çok hızlı atlamaman lazım çünkü derin değil havuz. üç. Bravo. Ben bence çok güzel oldu. Hadi gel Ber- Berkay'ı alıp gelelim. Ya da sen sen kalabilirsin de istiyorsan.
Yo yo sen koşma, koş dediğime bakma, yavaş gelsin. Lara kaygandır burası. Hop. <laughs> Tutunmak istiyor kızım. Bırak tutunsun, tutunsun, çekme. Tutunmak istiyor. Hadi gidiyoruz artık, tamam. Elif hadi kızım gidiyoruz artık, tamam. Yeter. <laughs> Hayır bu havuza değil, gidiyoruz. üç dakika, sadece üç dakika. Sadece üç dakika Berkay, ona göre. Hadi gidiyoruz, gidiyoruz hadi artık, tamam bitti. Yeter, yarım saat yarım saat yeter artık. Tamam son, son bir defa daha hadi. Bravo Berkay, aferin. Tamam sen bu yaz yüzersin artık Berkay. Aferin, Berkay'ı ikna ettik çıkmak konusunda. Arkadaşlara bir bay bay yapalım. Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz, kocaman öpüyoruz. Kışın da yüzdün sonuçta değil mi? <laughs> Öpüyoruz sizi, bay bay.